Merhaba sevgili izleyiciler. Autoshow fuarında dolaşırken muhteşem modellere rastladık yine. Yanımızda Mehmet Bey var. Mehmet Bey, sizi ShiftDelete.Net izleyicilerine tanıştırmak isterim. Kısaca bahsedebilir misiniz görevinizden, kendinizden?
İsmim Mehmet Akın, Peugeot Türkiye'nin pazarlama direktörüyüm.
Ve yepyeni modeller tanıttınız bugün. Biraz kurcaladık. Özellikle şuradaki 7 koltuklu otomobil çok ilgimizi çekiyor. Çünkü ailesine bağımlı bir birey olaraktan, bol bol gezen bir birey olaraktan oldukça güzel yeni teknolojiler var. Ama bu yeni teknolojileri, yenilikleri en iyi siz anlatırsınız. Paylaşabilir misiniz? Autoshow'da gelen ziyaretçileri Peugeot hangi teknolojilerle karşılayacak?
Aslında hani sabaha kadar anlatsam bitmez ama 5008'den aslında kapıyı açtınız. Ben oraya 3008'le bir girizgah yapayım. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl 3008'in lansmanını yaptık Türkiye'de ve çok da başarılı bir lansman oldu ve çok da iyi bir başarı elde etti bugüne kadar. Mart ayında da Avrupa'da yılın otomobili ödülünü aldı ve bugüne kadar bu ödül alan ilk SUV Peugeot 3008. Dolayısıyla markanın aslında SUV dünyasında çok ciddi bir atağı var. Bunun yanı sıra bugün değil ama geleceğe de inşa etmek adına işte Connected Vehicles dediğimiz hani bağlantılı araçlar gibi teknolojileri de hayatımıza artık almaya başladık. Bunun ilk örneğini aslında 3008'de gördük. Çünkü aracın içine bindiğinizde dijital gösterge paneli en alt versiyondan en üst versiyona kadar artık standart olarak sunuluyor. Yaklaşık 12.3 inçlik bir ekran boyutundan bahsediyoruz.
Çok özür dileyerek burada bir şey eklemek istiyorum. Bahsettiğiniz teknoloji lüks segmentteki otomobillerde bile ekstra seçenek olarak sunuluyor. Sunulan ekstra seçenek bile bu kadar büyük bir ekrana sahip değil.
Yani teşekkür ederim tespit için. Bunu biz söylememiş olalım. Sizin tespitiniz olsun ama Peugeot dünyasında aslında hani aracın tasarımı, motoru, teknolojisi evet ama aslında kullanıcıya çok farklı bir sürüş deneyimi sunmak istiyoruz. Bunu da sadece hani motor performans veyahut da güç de değil, özellikle yaşam alanını kullanıcının hem konforunu hem sürüş güvenliğini en üst düzeye çıkaracak şekilde tasarlıyor mühendisler. O yüzden bahsettiğiniz o gösterge ekranı en alt versiyondan en üst versiyona kadar standart olarak sunuluyor. Orta kısımda ise yaklaşık 8 inçlik bir dokunmatik kapasitif ekran var. Burada da gene aracın birçok özelliğini kumanda edebiliyorsunuz. Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink gibi artık günümüzde gene dediğiniz gibi aslında birçok yerde opsiyon olarak alabileceğiniz, hatta belki bulamayacağınız özellikler bu otomobilde orta paketten itibaren standart olarak geliyor. Dolayısıyla siz yani mobil telefonsuz gezen artık hiç kimse kalmadı. Akıllı telefon penetrasyonu Türkiye'de %90'lar civarında yanlış bilmiyorsam.
Dolayısıyla artık hepimiz bağlantılı geziyoruz ve bu cihazlarla da insanlara aracın içinde geçirdikleri zamandan maksimum keyfi almalarını aslında hedefliyoruz. Sürüş deneyiminden kastımızın hani bir parçası da burası.
Hem yeni teknolojiler olsun hem de yakın gelecek olsun aslında izleyicilerimizin hayal ettiği yeni nesil otomobiller arasında acaba işte otonom sürüş seçenekleri var mı? Ne zaman gelecek? Nasıl bir geleceğe doğru gidiyoruz? Bunu Peugeot olarak paylaşabilir misiniz?
Ya tabii otonom sürüş aslında son dönemde birçok markanın üzerinde önemli durduğu konulardan bir tanesi. Son dönemde de biliyorsunuz Instinct konsept modelimizin lansmanını yaptık. O araçta da hem bu bağlantılı servisleri, hizmetleri görebiliyoruz hem de otonomus dediğimiz otonom sürüşü görebiliyoruz. Dolayısıyla aslında sürücünün aracın içinde geçirdiği zamandan maksimum keyfi kendine ayırdığı daha keyifli an haline getirebilmesi için bu teknolojileri daha fazla göreceğiz gibi gözüküyor.
Bu arada yeni nesil otomobil kullanıcıları daha az yakıt tüketmek istiyor ve elektrikli otomobiller onlar için daha cazip hale geliyor. Peugeot olarak sizin bu duruma bakış açınız nedir?
Aslında yakıt tüketimi burada kilit kelime baktığınız zaman. Peugeot markasının ise ürün gamına baktığınızda 1.2 PureTech motorumuz kendi segmentinde 2 yıldır ödül alıyor ve sınıfının en az tüketen motorlarından bir tanesi. Bunun yanı sıra 1.6 Blue HDI dizel motorumuz EAT6 otomatik şanzımanla beraber gene segmentlerinde en az yakıt tüketen motor şanzıman kombinasyonları. Yakıt tüketimine grup zaten inanılmaz bir hassasiyet gösteriyor. Karbondioksit salınımlarında, NOx salınımlarında bugün Avrupa'da hani herkesin kendine referans aldığı grup olarak kendimizi değerlendiriyoruz. İlerleyen dönemlerde ise tüketicinin ihtiyacına, beklentisine göre biz de grup olarak kendimizi hazırlıyoruz. Yaklaşık önümüzdeki dönemlerde, yani yıllarda diyeyim, 8 adet tam elektrikli modeller bizim ürün gamımıza girecek Peugeot markasının grubun içerisinde. Dolayısıyla tüketicilerden gelecek beklentiler, eğer elektrikli otomobilse elektrikli otomobil bizim ürün gamımızda olacak. Eğer hibrit teknolojisi ise hibrit teknolojisi ürün gamımızda olacak. Yok hala benzinli ve dizel motorlar kendi ağırlığını koruyacaksa biz zaten orada şu anda lideriz teknoloji anlamında. Gücümüzü aynen kullanmaya devam edeceğiz.